Gaybeti Tusi Fazıl'dan, İsmail bin Mahran'dan, Eyman bin Muhaz'dan, efendim Rufai bin Musa'dan, Muaviye bin Vahab'dan Ebu Abdullah Sadık Hazretleri e, bu hadisi söylüyor işte. Ehli Beytimden Kaim Mehdi zamanında yaşam imkanı bulanlar ne kadar kısmetliler diyor Peygamberimiz. Onun çıkışından önce ona, Mehdi'ye inananlar, Mehdi'nin arkadaşlarını sevenler, Mehdi düşmanlarında, Mehdi'nin düşmanlarından uzak duranlar mübarek olsun. Bu insanlar benim en yakınlarım, hesap günü dostlarım olacaklar. Rufai'den aktarılan hadise göre bana göre Allah'ın en saygın varlıkları olacaklardır diyor Peygamberimiz.